Emir, ben sen topa.
Merhaba çocuklar. Bakın size ne getirdim? Sütle çikolata getirdim. Aylin'cim neredesin? Neredesin Aylin? Gel bak sana neler getirdim.
Buradayım.
Çikolatayla sütümüz var burada.
Oley!
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Oley!
Hayır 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 hayır. Basket basket atana çikolatayla süt veriyoruz.
Önce ben, önce ben.
O zaman sıraya girelim. Hadi bakalım. Emir sırayla sırayla sırayla.
Önce ben. Çekilin.
Evet oradan atıyoruz. At bakalım Aylin. Oley! Aylin attı. Sıra Emir'de. Emir sen at bakalım. Aferin, bir daha atın. Hayır, şimdi sütleri kazandık. Çikolataları. Mesafe bu kadar yakın olamaz. Buraya geçiyorsun, buradan atıyorsun. Emirhan bir tane daha attı. Aylin'cim ileriye gidiyorsun, ileriden atıyorsun. Emirhan çok yakından atıyorsun ama sen. Aylin git ileri. Aylin Emirhan burayı böyle bıraktı ve kaçtı arkadaşlar. Ne yapsak acaba? Aylin, Emir. Ben atayım bari basket bir tane. Gol! <laughs> Arkadaşlar Aylin Emir çikolatayı aldılar ve kaçtılar. Acaba nerede bu fareler? Sessiz olun. Şşt. Bakın. Ta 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 ta. <laughs> Yakaladım sizi. Bak bak çikolatayı da soydu buraya koydular. İnanmıyorum ya. <laughs> Buraya gelin, sizi yakalayacağım. Buraya gel. Aylin'ciğim neredesin? Da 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 da. <laughs> Tamam, karışmayacağım. Yiyebilirsin artık. <laughs> Hak ettiniz çünkü gerçekten. Ben söylemiştim size. Kazanırsanız yiyebilirsiniz diye. Ama yedikten sonra ne yapıyoruz? Bu oyuncakları
Sen topluyorsun.
<laughs> sen topluyorsun. O zaman ne yapalım? Görüşelim yapalım mı?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.